Arkadaşlar şimdi tıraşımızı ufak makineyle bak yukarı çıkmayacağız. Low yapacağım burada. Low yaparken burasını düz bir şekilde kestim. Burası düz. Daha sonra şöyle geliyoruz aşağıdan. Şurayı böyle. Burasını da düz bir şekilde aldım. Burayı ilk önce ufak makineyle kesiyorum.
Nasıl Osman? Çok var orada.
Daha sonra buradan yine aynı şekilde şaka buradan kontrol ediyorum. Burayı düz bir şekilde geldim. Bu tıraş Fransız tıraşı arkadaşlar. Fransa'da <laughs> kesilen saç kesim.
Bu da Alman süresi.
Her eyaletin, her ülkenin bir tıraşı var.
Kimin berber abi?
Şeyin, EFK'nın.
Senin ne?
Burayı ufak makineyle bu şekilde alıyorum.
Adamlar
Direkt ufak makine tatmurla girdik. Arkadaşlar herkesin yoğurt yiyişi farklıdır. Yani herkesin kesimi de farklıdır ama gittiği yol aynı yoldur. Sadece burada önemli olan hangi makineyi nerede kullanmanız gerektiği. Mesela ben farklı da direkt açıkta da giriyoruz veya farklı kesimlerde yapıyoruz ama burada önemli olan neyin ne yaptığı, hangi makineyi nerede kullandığını bilmek gerekiyor. Önemli olan o. İlk önce ufak makineyle çizdik, aldık. Daha sonra da epilasyonla da şurayı kesiyorum.
Yapma kuralları.
Tertemiz bir şekilde şöyle.
Barbar Barbar Diyarbakır'dan bu Diyarbakır'da herhalde.
Makineyi en üste kadar çıkarmıyorum. Yani buraya kadar kesip ucunu kaldırıyoruz. Yukarı çıkarmıyorum.
Kim kapısı
Daha sonra burasını da aynı şekilde. Makineyi sıkmadan, bastırmadan kullanıyorum. Yine kamerada yandan gözüktüğü gibi. Şöyle. Açıkta gidiyoruz. Açıkla alırken sadece hemen bir serçe parmağı kadar alacağım ama şöyle bir şey yaptım. Bu saçın üstü uzun olduğu için dur bakayım alacak mı? Aldı.
Aşırı uzunsa arkadaşlar 4 numara tarakla da alabilirsiniz. Olduğu yeri sadece bir serçe parmağı kadar, serçe parmağı bile değil, ufak bir yere keskin çalışıyoruz. Bunu yukarı çıkmak istemiyorum. Keskin çalışacağım zaten. Alanı dar tutuyorum ki neden dar tuttuğumu da söyleyeceğim. Burada bir keskin bir iz olursun. Yani fazla yukarı çıkınca gölge de fazla yukarıda oluyor aslında. Anladın mı? Dar alanda çalışıp dar alanda gölgelik oluşturmak istiyorum. Eğer yukarı çıkarsam bu gölge, mesela buraya epilasyon alıyorsam epilasyon bir anlamı kalmıyor. Ya düz yukarıda oluyor. O zaman da saç kendini göstermiyor. Bu şekilde makineyi koyduğumuz gibi ucunu hemen kaldırıyorum. Daha sonra yine aynı şekilde buralarda aynı alıyoruz. Burada tek şey, bunu yaparken şunu yapıyoruz. Yani bunu yaptım ya. Kapalıyla alacağım ama orta kademeyi kullanmamam lazım burada. Gölge olayım, şöyle bir açıl, çekil bakayım. Burada şöyle bir şey var. Şimdi ben burayı altını izi kaybederken orta kademe kullanmayacağım. Neden orta kademe kullanıyorum? Mesela kapalıyla alıyoruz. Bak sadece izin olduğu yere ufak dokunuşlar yaptım. Sadece izin olduğu yere ufak dokunuşlar kesip kaldırıyorum. Varsa bir kademe daha açarım ama en üste çıkmamaya dikkat edin. Sadece alttaki izlere ufak dokunuşlar yaptım. Bir kademe açtım, yine en alttaki ufak dokunuşlara devam ediyoruz. Bu şekilde aldım. Bir kademe açtım. Yine alttaki izlere şöyle. Bunu yaptıktan sonra bir numara bir kademe açık. Burada yine sadece izin olduğu yeri makinenin ucuyla kesip hemen ucunu kaldırıyor. Burada yine fazla girmiyoruz. Ufak bir serçe parmağı kadar alanda çalışıyorum aslında. Yüksek çalışmıyorum bu sefer. Yüksek çalıştırırsak yine bu iz yukarı taşır. Ben bu şekilde istemiyorum. Yani burada olduğu yerden keskin çalışmak istiyorum. Ne yapıyorum? Makinenin dişi buraya gelir gelmez hemen ucunu kaldırırız aslında. Daha sonra tam açığı aldım. Tam açıkta da aynı şekilde yapıyorum. Sadece izinin olduğu yeri hemen keser kesmez ucunu kaldırıyorum. Yani makinenin dişi buraya geldi ya, hemen kaldırıyorum ucunu. Makineyi koyup bu şekilde bak, makine şöyle kestikten sonra hemen ucunu kaldırıyorum.
Bunu yaparken zaten makinenin sesini duyuyoruz ya kestiğini. Daha sonra 0.5 tara aldım. Burada 4 numara veya 2 numara kullanmadım. Biraz keskin gireceğim zaten. Orada almama da gerek yok. Şimdi bir kademe açık. Sadece izin olduğu yere makineyi biraz dik tutarak sadece izin olduğu yere kepçe hareket ediyorum. Yine şuradan şeyi de alalım. Sadece alttaki izlere ufak dokunuş yapıyorum. Makineyi dişi keser kesmez zaten o sesi duyuyoruz arkadaşlar. Keser kesmez hemen ucunu kaldırıyorum. Benim burada önemli olan üstteki hat değil. Burada alttaki saçı kesip hemen ucunu kaldırmam önemli. Şimdi tam açtım mandalı. Tekrardan aynı şekilde kepçe hareketi. Yukarı doğru çıkabiliyorum. Burada da buradaki izi keser kesmez ucunu kaldırıyorsun. Bununla kestikten sonra ise bak burada kestim ya. Aldım. Buradan sonra şimdi tekrardan tarağı çıkardım.
Bana çok farklılaşmış halde.
Tam açtım mandalı. Burada izi kesip hemen ucunu kaldırıyorum yine aynı şekilde.
Farkında gidiyor.
Tekrar yapmamın nedeni şu. Burada kalan iz varsa onları almak. Yani izi keser kesmez ucunu kaldırıyorsun. Yine kamera karşısında şöyle yandan göstereyim. Burada iz var ya aşağıdaki. Aşağıdaki izi keser kesmez ucunu kaldırıyorum. Ya tabi girmeden makine hemen alır almaz kaldırıyorsun. Burada bir orta kademe kullandım. Yine aynı şekilde. Aslında burada ne yapmış oldum? Hep bir alttakini zemin hazırlayarak bunları yapıyoruz. Sonra da tekrardan başa döndüm. Yani bezi çıkarmadığım sürece her türlü oynayabilirim saçı. Şimdi orta kademe. Daha önce burayı tam açıkta yukarı doğru çıkamazken zemin hazırladık. Yani bir kademe açık, tam açık ve 0.5'te aldım ya. Sonra tekrardan başa dönebiliyorum. Açıkla alıp tekrardan buralara geçiyorum. Yani burayı aldım.
Ama
Şu şekilde daha sonra orta kademe. Bu şekilde ufak oynamalar yapılabilir. Veya kapalıda tekrardan geçeceğim.
Ama şöyle bir problem, dar alanda çalışmak her zaman bir sıkıntıdır. Yani hafiften de iz olabilir, şey yapabilirsiniz. Şu şekilde baktığımda şurada mesela ufak kapalılıklar oluyor.
Onu fark ettin mi? Şey diyorsun abi.
Şöyle doğru.
Yerden aşağıya aldı.
Tekrardan 0.5'te şöyle. Bunları yaptıktan sonra da bunun geniş tarafları olabilir de şöyle sadece burayı şöyle olsun. Kesip sadece izin olduğu yere ufak dokunuşlar yapılabilir. Bunu bu şekilde de yapabilirsiniz. Tarak üstü de geçebilirsiniz böyle makine üstü. Yani makineyle yaparken şöyle yapmam gerekiyor. Makinede şöyle açı vererek keserken makası da şunu yapıyor.
Yerden açayım.
Ya makası da şöyle bir şey çalışabilirsiniz. Ya bu düz makas olur, ara makas olur, efil olur, fark etmez. Burada sadece yapmanız gereken şu iz. Bu izi tarağın ucuna getirip sadece ufak dokunuş. Bu şekilde makası saçın uçlarına vurarak buradaki izi sertliği yumuşatmak istiyoruz. Buradan da şöyle göstereyim. Ya şurada bir sert iz var ya, bu sert izi şu şekilde geçiriyor. Tarağın ucun, makasın ucunla şöyle. Sadece ize vurarak şu şekilde. Bu. Aslında burada keskin birazcık da soft'a yakın bir şey oldu. Ya şöyle de bırakılabilir. Yani şöyle sert de kalabilir ama bunu nadir, yani herkes de bu şekilde istemez. Şu şekilde de yapabilirsin. Şöyle tarağın ucunu da açıverdim. Sadece aşağılara, sadece altlara çalışıyor. Yumuşatıyorsunuz altlara.
Burada dar alanda çalışırken şu var. Burada yaptığım işlem şu. Hem burasını parlak istedim hem de olduğu yerde yumuşak. Keskinlik yaptım. Anladın mı? Eğer ben bunu bu alanda aşağıda yaptığımda bu keskinlik yine güzel durmuyor şey olarak. Parlak olmuyor, yine olmuyor. Ya hem parlak hem de biraz da yukarı. Bu şekilde sadece izlerin olduğu yer. Burada var ya, sadece çalıştığım yer izlerin orası. Fazla yukarı çıkmıyorum burada. Ya yukarı çıkınca soft olacak veya izler gidecek. O izlerle gitmesini istemiyorum. Şöyle hafiften tatlı bir iz olur. Bu şekilde bak, veya şuralarda altlarda varsa şöyle yine tarağın ucunu kullanarak şöyle ufak dokunuşlar yapabilirsin. Veya da şöyle ara makası alıp şöyle uçlarını ara makası da alabiliriz. Yoğunluk olan yerlere. Bu makası vururken de saçların ucuna vurarak 2-3 kere vurabilirsin şu şekilde. Burada tarak yavaş, makas hızlı her zaman. Ya fazla vuruyorsun. Bak tarak yavaş ama makası kaç kere? 10 kere vuruyor. Sadece altlara çalışıyorsun. Bu şekilde baktığımda şöyle. Ya bu gölgeliği de şu şekilde yaptık. Ne yaptım? Yukarıdan ezerek aşağı doğru indim. Aşağıdan sonra tekrar yukarı doğru çıktım. Anladın mı? Dar alanda çalışayım diye. Ama ilk önce sıfırla aldım. Daha sonra sıfır açık bir serçe parmağı kadar aldık. Sonra bir büyük kademe, sonra tam bir açık. Ondan sonra tekrardan 0,5 bir kademe 0,5 açık girdim. Tekrar açığa aldım mandalı. Neden? Alttaki izleri tekrardan geçiş yaptım. Ama burada şöyle bir şey var. Yani bu saç keskin ya bu.
Burada saç mantığını nasıl sağlıyor? Saçta yukarıya çıkıyoruz. Burada aşağı iniyoruz. Gördüğünüz gibi şuradan aşağıdan parmak açık kaldı. Şimdi mandalını kapatmıyorum. Oluşturulan izin bir parmak yukarısına düz çıkıyorum.
Daha sonra şuraya bir çizik atıyoruz.
Mesela
Çerçeveyi çiziyor.
aradaki izi orta kademede yapıyoruz. Tekrar biraz daha yine aynı şekilde. Mandal'ı açtım, parmak çıktı.
Bu da keskin. Şuraları uçlarını da alınabilir ama. Şöyle bir şekilde de yapılabilir. Ya burada uçlarını alırken de alttaki izler kalmasını istiyorsak şöyle oluyor. Ta yukarıdan şuradan vuruyorsun makası. Şöyle. Aşağıya değil, yukarıya vuruyorsun. Sonra saldığında burada bir yumuşak bir geçiş oluyor, iz oluşuyor. Anladın mı? Yani izi ellememiş oluyorsun. Yani mesela şuradan burada iz kalmasını istiyorsan saçtaki mantık gibi. Burayı buraya kadar getirince ne oluyor? Altı uzun, üstü kısa kalmış oluyor. Anladınız mı? Buraya da bu şekilde vuruyoruz. Bak şöyle vurdum, varsayalım. Bak yukarıda alttaki izi ellemiyorum. Yukarı vurdum izi. İzin yukarısına vurunca alttaki iz kalıyor. Sadece yukarıdaki şişliği ezmiş oluyor. Nasıl yukarıdaki şişliği ezmiş oluyor? Ya burada aşırı bombeli yani şişlik oluşuyorsa bu şişliği ezip sadece burada bak ince bir hat olmuş oluyor. İncelmiş oluyor saç. Üst tarafı ince, alt tarafında bir iz kalmış oluyor.
Buldun mu gene sen?
Mesela şöyle baktığında. Bunu boyayla daha iyi belirginleşir. Nasıl? Anladın mı mantığı? Ama dar alanda hep aynı yerlere vurdu. Ya zaten bunu videoda yakından izleyeceksin. Tekrar söylüyorum.
Everything.
Şöyle. Bak size tekrardan bahsedeyim. Ben burayı parlak istedim. Bu birincisi. Parlak istememizin nedeni saç kendini göstersin diye parlak yapıyor. Zaten öbür videolarda, fotoğraflarda da aynı. Burada yaptığım olay şu. Tekrar bir kalem. Yaptığım olayı anlatayım size.
Burayı sıfır kapalıyla aldım. Doğru mu? Kapalı. Burası sıfır açığın olduğu yer. Bak daracık alan. Sıfır açık. Sıfır kapalıyla burayı bağlantı kurdum. Büyük makinede sıfır kapalıyla bağlantı kurdum. Sonra ise burada bir bir kademeyi buraya aldım. Daha sonra bir açıkla buradan buraya geldim. Bir açık keskin sadece yani izin olduğu yeri kesip kaldırdım. Daha sonra 0.5'te burayı aldım. Bu arasını aldım. 0.5'te. Ve 0.5'ten sonra buradan da burayı direkt olduğu yere keskin yaptım. 0.5'te almış oldum yani burayı. Tekrardan başa döndüm. Tekrar başa dönerken ise şunu yaptım. 0 burada tekrar başa döndüğümde 0 açıkla burayı aldım. 0 açık kullandım. 0 açıkla buraları ufak dokunuş yaptıktan sonra tekrar 0 kapalıyla oynadım şöyle. İzler varsa onları da tekrardan bertaraf etmiş olduk. Yani uçlarını düzeltmiş olduk. Burada ise yoğun bir şekilde bırakmak için burayı üstüne girdim. Saçın yani buradaki hattı al, burayı böyle kesseydim burayı softlaştırmış oluyordum. İzi kaybetmiş oluyordum. Ben izi kaybetmemek için bunu yukarı doğru kaldırdım. Burayı vurdum. Buradaki üstteki saç yumuşadı. Alttaki saç iz durdu yerinde. Anlaşıldı mı? Bu da bu şekilde. Ne oldu o zaman? Şimdi bunu böyle yapıştırdığında veya şöyle diyeyim. Bir wax'ı veya ıslayarak olduğunda veya bunu şeyden daha iyi anlarsın. Kameradan olsun. Çıplak gözle de iyi. Ama geçiş olarak arkadaşlar bu kısa mesafede çalışmak her zaman biraz daha şeydir. Problemdir. Neden? Makine hakimiyetiniz iyi olmasa. Bak dar alanda hep dar alanda oynuyorsunuz. Anladınız mı? Bu. Bak şöyle baktığında da kesim geçişlerde bir problem yok. Ama ne oldu? Dar alan. Neden bunu düşünüyorum?
Sakal uzun.
Bak kesim yaparken şöyle düşünüyorum.
Nasıl bana Benim yüzüm
Nasıl yaptığımı söyleyeyim. Eğer ben bunu dedim, ben sıfırı buraya attık ya, sıfır açı ben buraya atarsam bu aradaki mesafeyi kapattım ama bu saç buraya çıkacaktı. Ne düşündüm? Ben dedim ki sıfırı buraya atayım, dar alanlarda oynayayım ve hem yukarı çıkmamış olacağım hem olduğu yerde gölgeli yapmış olacağım. Anladınız mı? Ya hep mantıklı yürüteceksiniz. Yani eğer ben bunu şuraya yaparsam nasıl olur? Veya şöyle yaparsam şöyle çıkacak.
Nasıl tavuklar gözüküyor?
Kafanızda planlamanız lazım.
Tavuklar gözüküyor mü?
Ne oldu? Olduğu yerde çalıştım ama geçiş olarak bunu siz de çok rahat bir şekilde yaparsınız.
Abi.
Sadece olduğunuz yerde çalışırsınız. Makinenin dişi kestiği gibi kaldırırsınız. Bitti.
Hemen hemen aynı sayıyor da. Bir 17
Bak yine aşağıya dokunmadım. Sadece üst tarafı.
Dolara kaldı şu an abi.
Bak ne oluyor? Bak alttaki izi bırakıyorum. Bak şöyle göstereyim ben size tekrardan.
Dolar 20 dolar şu an galiba.
Bak şöyle alttaki iz burada ya.
17 4
Bak alttaki iz duru. Ama nereye vuruyor makası? Bak alttaki izden çıktım.
Dolar kalmazsa sıkıntı.
Ne yaptım? Bu.
Bir dakika göre Olabilir orada.
Anlaşıldı mı? Yani alttaki izi ellememiş oluyorum. Böyle yapıyorum. Bak alttaki ize geçtim.
Hiçbir şey kardeşim Kedidir o kedi.
Ne oluyor bunu saldım mı? Alttaki iz duruyor ama buradan ezmiş oluyor. Bunu neden yapıyoruz? Şundan dolayı. Saç biraz önceki kabarık böyle pis görüntü, dağınık, salaş bir model varken yine aynı izimiz duruyor ama buradan ezmiş oluyoruz. Anlaşıldı mı? Efendim? Efendim?